Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün para kazanabileceğimiz yeni bir platformun tanıtımını yapıyorum. Açıklamada verdiğim linkten hemen girip kayıt işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Peki bu platform bize nasıl para kazandırıyor, ne işe yarıyor, neyin nesidir? Bunu detaylarıyla inceleyeceğiz. İlk olarak on beş dolarlık bakiyem var ve birazdan para çekme için başvuruda bulunacağız. Para çekme için de başvuruda bulunmadan önce bu siteden günlük kazançlar yaptığımı da görebiliyorsunuz. Sizler gelip buradan ücretsiz V I P aktif ederek günlük sıfır nokta kırk sekiz yani elli U S D T on beş lira kazanabiliyorsunuz. E, V I P iki aktif ederseniz size ben on dolar yatırdım. on dolara günde bir nokta iki U S D T veriyor. Gittikçe kazançlar artıyor. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum ben. E, sorumlulukların hepsi sizlere aittir. Bunları da belirtmek istiyorum. Bu da arkadaşlarınızı davet edebileceğimizi söylüyor. Arkadaşlarınızı davet ederseniz kişi başı ödüller aldığınızı söylüyor. Ve buradan da arkadaşlarınız yatırım yaparsa sizlere de para vereceğini söylüyor. Buradan da görebileceğiniz üzere. Ve buradan toplam bütün gelirleri görebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. yüzde on sekizlik bir yatırım getirisi elde etmemizi de bizlere vaat ediyorlar arkadaşlar. Peki biz buradan, e, nasıl para kazanıyoruz? Sistem nasıl işliyor? Bunları da göstereceğim. Şöyle buradan, e, yanlış yere geçiş yaptık. Buradan, e, çıkmamız lazım abi ya. Şöyle. Buradan zaten bir giriş şeyi bulunmakta. Buradan hızlı bir şekilde zaten kayıt işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdikten sonra da buradan da görebileceğiniz üzere beş yüz otuz yedi işte diye bir numarayla kayıt oldum zaten. Buradan aktivite planlarına tıklıyorsunuz. Buradan bütün, e, verileri vesaire görüp inceleyebiliyorsunuz. Ben para çekme işleminde bulunacağım zaten. Kanıtlı olarak ödeme alacağız birazdan da. Yani gördüğünüz üzere zaten buradan şimdi yatırım yapın dediğiniz zaman görebiliyorsunuz. Şu şekilde bize günlük, e, para kazandırdığını şöyle inceleyebiliyorsunuz. Yani yirmi dört saatte bir ya da döngü neyse ona göre bizlere para veriyorlar. Şimdi biz bu keratadan nasıl para çekeceğiz? Ben buradan mesela para çekmek istiyorsam buradan, e, ayırmak diyor burada. Buna tıklıyorum. Ve şifreyi gir diyor. Lütfen şifre gir diyor. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı mı desek? Ne desek bilmiyorum. Bir şifre, yani ilk kayıt olduğumuzdaki şifre sanırım. Bunu girip onaylanmamızı istiyorlar büyük ihtimalle. Devam et dediğimiz zaman başarılı bir şekilde eklendi. Bu kerata bana diyor ki kardeşim gel cüzdan adresini ekle, parayı çek diyor. Ben burada cüzdana geldikten sonra buraya U S D T yazıyorum. Hatta Tron T R X adresim burada. Tron T R C mi diyorum. Ve bu adresi kopyalayıp gelip buraya bu keratayı yapıştırıyorum. Görebileceğiniz üzere yapıştır dedik ve continue dedik. Ve başarılı bir şekilde eklendi. Buradan geri çekmek isteyeceğim zaman ticaret şifresi on beş dolar diyorum ve devam etmek diyorum. Lütfen tutar girin diyor. Pardon abi, ben buraya yanlışlıkla şey girdim. Ee, şey ticaret bir şey girdim işte yanlışlıkla. Kafam karıştı. Buraya ticaret şifresini gireceğiz abi.
Girdik. Ee, çekilecek bir tutar on beş U S D T. Lütfen tutarı girin. Abi ben tutarı nereye gireyim? Buradan mı? on beş. Devam etmek diyorum ve para çekme başarılı diyor. Gerçekten güzel bir şekilde paramızı çektik. Paramızı bekliyoruz. Şarj kısmına geldiğimiz zaman arkadaşınızla at, e, yani et, et derseniz de para yüklerseniz kazandığınızı biliyorsunuz. Benim gibi zavallıysanız on dolar yükleyebilirsiniz. Eğer benim param var diyorsanız elli dolar yükleyebilirsiniz veya yüz dolar size kalmış bir şey. Buna tıkladıktan sonra şöyle açılmasını bekliyoruz. Kopyala diyorsun. Kopyaladıktan sonra gelip buradan Binance'dan çekme deyip buradan işte Tron T R C yirmi, tabi U S D T olacak ha, T R X değil. Onu da sizlere belirtiyorum. Yani T R X sakın değil ha. Yani T R X ağı aynı olduğu için buradan U S D T göndermeniz lazım. Buradan çekmeye girip Tron T R C yirmiyi seçiyorsunuz. Sakın ha T R X yapmayın yanlışlıkla ha. Buradan Tron T R C yirmi göndermek istediğin para yazıyorsun. Hop, para hesabı yansıyor. Bu keratalar hesabımıza parayı gönderene kadar şöyle bekleyeceğiz. Bu şekildeydi. Ee, daha fazla bir şey gösterebileceğini düşünmüyorum. Ben de ilk defa burada karşılaştırdım. Benim için bir sürpriz oldu. Buradan parola vesaire ekibinizi yönetebiliyorsunuz. Görebileceğiniz üzere. Bu şekildeydi. Buradan Telegram adreslerinize çağırıyorlar. İşte Telegram adresimize gelin. yirmi yedi Mart'ta resmi olarak şey olacak diyor. Bilmiyorum. Yeni mi açılmışlar? Bu şekildeydi yani. Günlük olarak da bizlere gelir sağlayacak. Daha fazla buna benzer detaylardan haberdar olmak istiyorsanız like atın, abone olun. Gerçekten ama gerçekten destekleriniz bizler için çok önemli olduğunu belirtmek istiyoruz.
Sayfayı yeniliyoruz ve görmüş olduğunuz üzere başarılı bir şekilde ödememizi almış olduk. Bu şekilde bu platformdan gelir elde ettik. Daha fazla bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun, like atın. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz.